Yeni rekor kırdım.
Ne rekoru?
Dünya sessiz kalma rekoru. Tam 1,5 dakikadır tek kelime etmedim. Anlat bakalım. Canını sıkan ne?
Benden zaman istemiştin. Çözeceğim, halledeceğim demiştin. Yine cevap alamayacağım sanırım.
Ne bilmek istiyorsun?
Her şeyi.
Duyacakların hoşuna gitmeyebilir.
Seni buraya getiren şey bir aşk hikayesi mi? Çok mu kötü bitti?
Evet.
Bu sonu kötü biten aşk hikayesi anladığım kadarıyla seni derinden etkilemiş. Buraya kadar geldiğine göre
Bitti. Ben her şeyi geride bıraktım. Artık seninleyim. Aklımda, kalbimde bir tek sen varsın.
bir daha hayal kırıklığı yaşamak istemiyorum. Bir daha kırılmak istemiyorum.
Kötü düşünmeyi bırak. Biz birbirimizi sevmeye devam edersek her şeyin üstesinden geliriz. Gel benimle.
Sana güveniyorum. Tüm kalbimle.
Bunlar aşk izi, günahının ilk izi, yazdım ikimizi. Herkes bilsin bizi. Bunlar aşk izi, günahının ilk izi, sevdik birbirimizi. Herkes bilsin bizi.
Bunlar aşk izi, günahımın ilk izi, yazdım ikimizi. Herkes bilsin bizi. Bunlar aşk izi, günahının ilk izi, sevdik birbirimizi. Herkes bilsin bizi. Her gün silsem de bir an unutmadım. Bazen sevilsem de uzak.